Taimoor Kinza'yı öldürüyor. Timur ve Falak Kinza'nın evindeydi. Timur Kinza'nın kendisini mahvetmesi için adam tuttuğunu öğrenir ve elindeki bıçak ile Kinza'nın yanına gelir ve Kinza'nın boynuna bıçağı tutar. Timur Falak'a, o yaşadıkça hiçbir şey düzelmeyecek, o yüzden Kinza'nın mutlaka ölmesi gerekecek diye söyler. Falak Timur'a, ne yapıyorsun bırak onu der. Sesleri duyan Süheyl gelir ve Timur'a seslenir ve ona, bıçağı bana ver der ve bıçağı Timur'un elinden alır ve Kinza'yı kurtarır. Süheyl Timur'a ne yapıyorsun diye sorar. Kinza ağlayarak Süheyl'e, iyi ki geldin, senin şu kardeşin beni öldürecekti, beni öldürmek istiyordu, o delirdi, canımı almak istiyordu diye söyler. Timur Süheyl'e, yalan söylüyor, o bir yalancıdır, bana neler yapmadı ki diye söyler. Süheyl öfkeli bir şekilde Timur'a sert bir tokat atar. Herkes şok olur. Süheyl Timur'a, bu saçmalıklarınıza artık bir son verin, senin bu kadar düşeceğiniz hiç tahmin edemezdim, bu kadar aşırıya mı kaçardın, senin için mücevherlerini satan bu kadın onun gecesini mahvetti, giyiminiz ve yiyeceğiniz kimin umurunda ve sen her şeyi unuttun ve bugün o kadar düştün ki Kinza'yı öldürmek için eve geldin ve sen bana onun yanıldığını mı söylüyorsun diye söyler. Falak Süheyl'e, Timur doğruyu söylüyor der ve parayı Süheyl'e göstererek bu para derken, Kinza araya girer ve evet, bu para Timur para karşılığında boynuma bıçak dayadı, hatta mücevherleri bile istiyordu diye söyler ve sonra Timur'a, sen bekle ben takıları getiriyorum diye söyler. Timur Süheyl'e, yalan söylüyor der. Kinza ona, evet sana parayı ben veriyordum diyelim, sana her şeyi vereceğim. Hiçbir şey benim için senden daha değerli değil diye yalan söyler. Timur ve Falak, Kinza'nın söylediği yalanlar karşısında şok olur. Kinza rol yapmaya devam eder ve ağlayarak Timur'un önünde diz çöker ve ona, yalvarırım sen benim kardeşimsin, eve geri gel, kardeşine bunu yapma, Süheyl'in durumuna bak, bunu yapmayın diye söyler. Süheyl Timur'a, sana kardeşim demekten utanıyorum, gözümün önünden kaybol, defol bu evden dışarı çık diye söyler. Kinza rol yapmaya devam eder ve ağlayarak, Süheyl'e lütfen Timur'u evden gönderme, Timur'u affediyorum, o benim kardeşimdir, ona hiçbir şey söyleme diye söyler. Kinza'nın aniden başı döner ve bilincini kaybederek yere düşer. Süheyl Kinza'nın yanına koşar ve Kinza ile ilgilenir. Falak ve Timur ise sadece uzaktan izler. Daha sonra Falak Timur'un elinden tutar ve birlikte evden dışarı çıkarlar. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.